Dünya üzerinde Mart'tan sonra, pandemiden sonra aşı çalışmaları başladı. Bu aşı çalışmaları Türkiye'de de yapılıyor. Şu anda yaklaşık 10'a yakın aşı çalışması, bir iki tanesi faz 2 seviyesinde.
Koronavirüs can almaya devam ediyor. Koronavirüsten kurtulmanın tek yolu olan aşı için bilim insanları tarafından verilen mücadele devam ediyor. Geliştirilen aşılar dünyanın farklı bölgelerinde vatandaşlara uygulanmaya başlandı. Aile Hekimleri Federasyonu 2. Başkanı Doktor Yusuf Eryazğan, aşı ile ilgili Edessa TV mikrofonlarına konuştu. Doktor Eryazğan, aşı ile ilgili bir olumsuzluk yok dedi.
Türkiye'ye getirilecek, Çin'den getirilecek Sinovac aşısının birkaç ülkede faz 3 çalışması ve Türkiye'de de yaklaşık 20 bin kişiye yakın bir faz 3 çalışması devam ediyor. Bu konuda hem Cerrahpaşa'dan hem Hacettepe'den hocalarımız bu konunun başında. Bunlar yakından takip ediyor. Biz de bilim kuruluyla Aile Hekimleri Federasyonu olarak görüşüyoruz. Şu anda aşıyla ilgili bir olumsuzluk yok. Aşı rutin, geleneksel yöntemlerle inaktif bir şekilde üretilmiş bir aşı. Bize gelen bilgiler ve şu andaki ülkemizdeki denemeler, dünya üzerindeki denemelerin olumsuz bir yanı yok ve antikor seviyelerinde yeterli ve olumlu olduğunu düşünüyor.
Aşı ile ilgili yan etki noktasına değinen Eryazğan, şu anda aşı denemelerinde çok bariz bir yan etki tespit edilmemiştir dedi.
Türkiye'de görülen şu andaki geri dönüşler bir ufak halsizlik, yorgunluk ve baş ağrısı şeklinde. Bunun dışında alerjik reaksiyonlar yönünde çok bir yan etki görülmemiş. Daha çok BioNTech, Amerikan, Alman ortaklığı aşıda bir alerji reaksiyonunun olduğu söyleniyor ama bu noktada da çok az bir yan etki olduğu söylenir. Yani şu andaki aşı denemelerinde çok bariz bir yan etki tespit edilmemiş.